Herkese selamlar. Bugün Battle Royale modunda Countries oynayacağız. Şimdi karşımızda Master rakipler vesaire var. Lobide birkaç tane Türk de gördüm sanırım. Burada direkt ülkeyi bilmeye çalışıyoruz. Bu da tabi birazcık gerilimini arttırıyor oyunun. Bu hangi şehrin logosu bilmiyorum ama büyük ihtimalle tabii ki buradayız. Melbourne olabilir orası. Avustralya olduğunu düşündüm. Direksiyonlar sağda. Sydney logosuymuş. Sydney'de böyle sarı plakalarda görebiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Burada bölgesel tahmin yapmanın bir önemi yok. Daha çok hangi ülkede olduğunu anlamanız yeterli. Bakalım buradaki rakibimize. Mesela burada bir tane Master Division rakibimiz var. Leyla Can diye de bir Türk oyuncu varmış lobide. Eren maalesef aramızdan ayrıldı, tahminlerini yapamadı. Burada hemen Avustralya olduğunu nereden anladığımı söyleyeyim. Bakın en başa döneceğim. Burada no stopping vesaire yazılar var. Bunlar çok Avustralya tarzı. Aynı zamanda şöyle hızlıca bir baktığımda direksiyonu, e, direkt trafiğin de soldan olduğunu görüyorum. Daha Amerikan tarzı bir mimari böyle çevre var. Bu da Avustralya'da Yeni Zelanda olduğunu düşündürdü bana. Çok şehir içiydi. Avustralya'da şehir içleri biraz daha böyle bu kadar dar yollar vesaire olmaz. Yeni Zelanda'da düzeltiyorum. Ama Avustralya'da denk geliyoruz tabii ki. O yüzden hemen Avustralya'yı seçtim. Yani eleme yöntemiyle gidiyorum. Burada bir blur var. Evet, e, yine Avrupa'dayız galiba. Şimdi dil, dile bakıyorum. Stop sign'ımız var. Şuna bakalım. Bir tane direk var. Ben önce buranın Baltık vesaire olduğunu düşünmüştüm. Hala o fikirde miyim? Belki Orta Avrupa vesaire olabilir. Başka bilebilen var mı? Sırbistan diye tahmin yapmışlar. Sırbistan gibi durmuyor açıkçası. Kaç belki bir alfabe vesaire bulabilirsek biraz daha iyi tahmin yapabiliriz. Bakın burada bir şeyler var. Şöyle bakacağım anten var mı diye. Anten de yok. Acaba burası Üsküp olabilir mi? Şu an öyle bir fikir var kafamda. Tıkladım. Evet, Üsküp'teymişiz. Bu şekilde tahminimizi yaptık. Burada nelere baktığımı söyleyeyim hemen hızlıca. Bakın arabaların hepsinin arkasında mavi plaka yok. Kuzey Makedonya'da her arabanın arkasında mavi plaka olmuyor. Tabii ki Avrupa'dayız. Orada bir Kiril alfabesi görmüştüm. Kuzey Makedonya'da da Kiril alfabesi ve normal alfabe, yani Latin alfabesi aynı anda kullanılıyor. Avrupa, Orta Avrupa tarzı bir mimari de görebiliyoruz. Yol kalitesi de burada çok önemli bu arada, onu da söyleyeyim. Aynı zamanda üçüncü jenerasyon kamera. Kamera jenerasyonları ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız ya da ipuçlarında ondan bahsetmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Üçüncü jenerasyon kamerada Makedonya ve hmm, Türkiye'de de yok. Makedonya, Türkiye ve Sırbistan'da genelde anten olmuyor, onu da söyleyeyim. Buradan da onlar biraz daha diğer ipuçlarını doğrulama oluyor aslında bakarsanız. Direkt antene bakmak çok da mantıklı değil. Tamam, burada bir Kiril alfabesi var. Ne yazıyor? Binos, Be, Bel, Belgü falan yazıyor. Hmm, şöyle bakıyorum. Burası bana Bulgaristan vesaire olabilir gibi geldi. Şimdi biraz ilerleyeceğim. Bakın kamera kamera jenerasyonu değişti. Yıl atladık. Biri Rusya demiş. Rusya değildir bence. Hmm, çünkü arabalarda Avrupa plakası vardı. Şuradaki yazıyı okuyalım. Aslında burada tam olarak neresi olduğunu bilmemizin de pek fazla bir anlamı yok. O yüzden bakın burada ne yazıyormuş? O Dob Dobri Dobriç yazıyor. Dobriç yazıyor.
Bu arada telefonum çaldı, o yüzden <laughs> tam cevaplayamadım ama Dobrich. Orada okuduk, Dobrich Brezilya şeyde bir yerdeymiş demek ki. Şimdi bakın burada give, give way yazıyor. Bu give way yazısının içi kırmızı. Bu demek oluyor ki Yeni Zelanda'dayız. Bu içerisindeki kırmızı yazı siyah olsaydı Avustralya olurdu. Tabii dışarıya da bakıyoruz. Güney olduğu da çok belli. Yüksek dağları da Güney Adası'ndaki, Yeni Zelanda'nın Güney Adası'nda görebiliyoruz. Leyla Can bakalım neler yapacak. Leyla Can'ın tahminleri Amerika diyor. Leyla Can güneşe bak. Şimdi güneşe bakma olayını da çok fazla soruyorsunuz. Onu da hemen açıklayayım. Güneşe baktığınızda kuzeyde kalıyorsa güneş, güney yarım küredesiniz demektir. Yani güneş size sadece yarım kürenizi söyler. Bu da her zaman efektif olmayabilir. Bu Kırgızistan arabası. Ben Kırgızistan'ı seçelim. Rakiplerimiz de bilecektir zaten. Bakalım Leyla Can Kırgızistan arabasını biliyormuş, biliyor muymuş? Bir tane ipucu videomda Kırgızistan arabasından bahsetmiştim. Yok, ipucu videosu değil de galiba oynadığım videolardan bir tanesiydi. Evet, tropik bir yerdeyiz. Bakıyorum her tarafta. Burası Hindistan mı acaba diye düşündüm. İlk bakışta Hindistan olabilir. Böyle kamera kalitesi vesaire biraz kötü geldi. Ben buraya Hindistan diyeceğim. Rakiplerimiz ne düşünüyor merak ediyorum. Tarlalar vesaire. Aynen Hindistan'dayız. En güneymiş. Bengaluru, Tamil Nadu civarındaymış. Hemen burası Master rakibimiz elendi. Rainer ile beraber kaldık. Bu kıyafetler vesaire Çin'de bu tarz müzeler olabilir. Yazıya bakıyorum hemen. Çince, tamam, Çin'e tıklayacağım. Yazı Çince aynen. Shenzhou civarı mı acaba? Neresi olduğunu göremedik. Çok hızlı gidiyor şu an, oyun ilerliyor. Siyah ekrandayız. Bir hareket etmeyi deneyeceğim. Evet, güzel hareket edebildim. Güney Afrika olsa gerek. Hızlı düşünüyorum. Evet, evler bayağı bir güvenlikli vesaire. Vibe'ı da aldım yani, o hissiyat da çok kuvvetli. Trafikte soldan. Bazen bu arabanın blurunu görebiliyorsunuz. O arabanın bluru genelde arkası olur arkadaşlar. Onu da arabanın önü olarak düşünmeyin. Blur genelde arkasında gözükür. Evet, burası biraz daha zor diyecektim ki burada Avusturya e, domain adresini gördük. Şu rakibimize bakacağım bu arada. Kaçırmıyor. Güzel Alman bir oyuncuymuş. Avusturya'yı bilecektir diye tahmin ediyorum. Viyana'dayız. on dördüncü Viyana'daymışız. Evet, şimdi burası Singapur, Malezya tarzı bir yer olabilir. Hızlıca bakıyorum. Hmm, burası... Bakın burası İsrail. İsrail şeyi var. Alfabesi var. İbranice var. Bir daha arabaya bir bakacağım. Evet, İsrail'deyiz. Kesinlikle bence. Orada okudum. Bakın İsrail'de siyah plakalarda sarı oluyor. Evet. Fazla vakit kaybetmeden çok rakibimizi biraz hızlı yendik. Teşekkür ederim. G G yazmış. onuncu roundda rakibimiz neresi demiş? Kolombiya demiş. Sarı plakalardan dolayı Kolombiya dedi galiba. Ama Kolombiya'daki sarı plakalar kısa sarı plakalar olur. O yüzden yanlış düşündüm. Biraz hızlı hızlı konuşuyorum çünkü <laughs> oyunlar çok hızlı geçiyor farkındaysanız. Bakalım sayalım, bir iki üç dört beş yazıyor. Motor e, vesaire diyor. Arka plakalar sarı. Tamam, burası Hollanda olsa gerek. Hmm, şu şu bisiklet yolları da çok Hollanda işi yani. Değil de tabii ekiplerimiz var. Burada bir tane Furkan diye bir oyuncu var. Türk de buradan selam söyleyelim. Belki videoyu denk gelir, görür. Bakıyorum burası açıkçası bu ağaçlar vesaire. Trafik sağdan yok. Hayır, Tunus'tayız. Görüyorsunuz arkamızda bir takip arabası var. Takip arabasının da şurasında kırmızı bir çizgi var.
Trafiğin de sağdan olduğu bu, bu Afrika, Kuzey Afrika görüntüsü. Toprağın beyazlığı vesaire Tunus olduğunu tabii bize gösteriyor. Güney Afrika diyenler olmuş. Benim gibi düşün bak, Botswana demiş biri. Hissiyat gerçekten Botswana'yı andırıyor. Bunlar da Tunus bolardları galiba. Daha önce görmemiştim. Ben de bunu öğrenmiş oldum. Pek pratikte bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama e, Botswana bayrağına da benziyormuş. Furkan maalesef aramızdan ayrıldı. <laughs> Öyle deyince de Furkan ölmedi. Furkan kaybetti. Burada üç canımız var. üç canı da harcamış oldum. Şili'deyiz. Bence Şili tabii ki mimari, arabanın önündeki beyaz blur, yollar vesaire her şey Şili. Hemen Şili'yi seçeceğim. Dağlık biraz. Santiago'nun burada ne varmış? Vina del Mar'daymışız. Şu an açılmadan buranın ben Yeni Zelanda olduğunu düşündüm. Auckland olabilir. Hmm, çöp kutusuna bakacağım. Trafik soldan. Önce bir Yeni Zelanda diyeceğim. İki kişi kaldık. Ve kazandım. Evet, Auckland'deymişiz. Şehir olarak Auckland'i tanıdım. <laughs> Ve kazandık. Bu biraz kolay oldu. Ben de o yüzden şimdi Distance oynayacağım. Bu sefer işler tabii biraz daha zor olacak. Hakan Öztürk yazıyor. Bir tane Türk oyuncu var aramızda. Burasını ben Rusya olduğunu düşündüm. Fakat Rusya'nın neresi olduğunu anlamak tabii ki çok daha önemli. Bu sefer direkt ülkeyi bilmek yetmiyor. Novosibirsk, Irkutsk'a atsam bir tane. Daha yakın olur muyuz? Yok. Demek ki Moskova civarında. Şöyle tahminimi atacağım. Neyse ki sıkıntı yaşamadık. Moskova civarındaymışız. Bakın rakipler Belarus, Ukrayna vesaire gitmiş. Ona rağmen bizden daha yakınlar. Şimdi burası Tayvan. Şu yan çizgili şeylerden anlıyoruz. Dil de böyle Tayvanca, Çince'ye benzer yani galiba. Çin, Çin'in alt bölgesiydi zaten bir ara, o siyasi olarak tartışmalı bir konu sanıyorum. Peki neresi Tayvan'ın? Dağlık mı? Pek dağlık değil. O yüzden daha batısı olduğunu düşünüyorum. Mesela Taichung City olabilir. En yakın bize. Pitou yüz elli, Beidou, Pitou falan diyor. Ben orayı belki bulurum ya. Öyle bir ihtimal var mı? Ne dersiniz? Beidou'yu mesela buldum. Hani böyle tıklayayım. Pitou da buradaymış. Township. Tam düşündüğümüz bölgelermiş. Bakalım yakın mıyız? Biraz <laughs> bayağı yakınız. E, noktasal atış yapmak bu modda daha eğlenceli. iki kilometreyle bildik mesela. Arabaların direksiyonları solda. Aa, burası Ukrayna bu arada. Şurada Korece yazılar var sanırım. Bakalım ne yazıyor? Tabii Kore'deyiz. Jamsil Sun falan yazıyor. Ben bu yazıyı okumak istiyorum. üç yetmiş bir vesaire. Şimdi üç yetmiş bir L G, burada çok büyük bir bina var. Neresiymiş? yetmiş bir yazmıyor gördüğünüz gibi. Bizi o yanılttı. O çok büyük binayı da bilmiyordum. Ama çok fazla bir Seul havası vardı. Burası Ekvator. Ve bu Ekvator'daki bakın şu şevronlar böyle üçgen şeklinde oluyor. Şimdi sağ tarafına gideceğim. Bu iki taraflı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yolun iki tarafında. Ve ortasındaki çubuk sadece bir çubuk tutuyor. Aynı zamanda bu da Ekvator bolardı. Bu da bir bilgi. Ortasında çift sarı çizgi, dışı çizgilerde beyaz. Ekvator trafikte sağdan akıyor. Tabii Ekvator'u bence rakiplerimizden hepsinden çok bilen olmaz yani.
Şimdi Natural Es Vida falan diyor. O bulunabilir bir şey gibi gelmedi. Şöyle gideceğim. Biraz dağlık, o yüzden biraz daha bu civar olabilir. Belki. Kilometre yetmiş beş. Bu muhtemelen şehre olan uzaklığı. O yüzden acaba buralar olabilir mi? Hani Ambato civarı vesaire dedim. Yine Avrupa'dayız herhalde. Evler öyle gözüktü gözüme. Yollar birbirine sonradan eklemeli. Açılmadan bakıyorum zaman kaybetmemek için. Ama şu tabela biraz daha Amerikan tipi gibi. Evet, Şili'deyiz. Şili'nin bu sefer yine güney kısımlarında olduğumuzu düşünüyorum. Bakın burada Şili taksileri. Altı siyah, üstü sarı. Plakası turuncu oluyor. Bayağı koyu bir turuncu. Kırmızı neredeyse. Tempoco olabilir. Bu yazıyı ben okuyacağım. Burada alfa, burada bir Los Olmos, Puntana, R M vesaire diyor. Bakalım onu bulabilecek miyiz? R M yazıyor. Acaba P M mi o? Hani Puerto Montt mu? Bizden daha yakın olan biri var mı? Yok. O yüzden sıkıntı yaşamayız. Santiago'ymuş. <laughs> Ne alaka? Tamamen bir yanılsamaya düştük. Santiago'nun doğru ülkede olan tek kişi de biziz. İşin de gerçeği bu. Şimdi burası Bangladeş. Bu ilginç görünümlü rengarenk araba Bangladeş'te var. Herhangi bir İngilizce yazı yok. Ben biraz daha kuzeyi olduğunu düşündüm ama nedense öyle bir hissiyat aldım. Aşırı kuzey değil. Oralar daha tepelik olur. O zaman biraz daha böyle gidelim. Ya biraz sınır bir yer olabilir gibi geldi. Yani şurada çift dil var. Hani burada bir dil daha var. O yüzden sınır olabilir diye düşündüm ki haklıymışım. Gerçekten de sınırdaymış. Sınır deyip buraya tıklamam da ama inanılmaz yani. Rakibimiz de Hindistan'a tıklamış. <laughs> Pandur Burger biraz şanslı. Daniel'in biraz puanını merak etti. Puana bakacağım şimdi. Goldelo bir oyuncuymuş. Evet, muhtemelen Baltık ülkelerinden birindeyiz. E, Le- Letonya olabilir, Estonya olabilir. Burası bana daha bir Letonya'yı anımsattı açıkçası. O bir anda kamera değişti. Belki bu kamerayla şehre dönmek isteyebiliriz. Ben buraya bir checkpoint bırakmak istiyorum aslında da. Burada bir yazı var. S L K V diyor. Evet, bu alfabe bence bu Sülay olabilir. S L K V. S L K V acaba Sülay ile Krekaneva arasındaki bir yer falan. O yüzden böyle tıkladım. Tamamen düz mantık şeyler söylüyorum. Şurada bakın şu şunu görüyorsunuz. Bu dille uyuyor. Bunda da yazıların üzerinde böyle şeyler var. K L, K yok, K L P'deymiş. Kalnis ile K L P'de arasıymış. Ya da Kvederna. Bir şey de anlamaya da gelmiyor olabilir. Yani bunları ben uyduruyor da olabilirim bu arada. Evet, ben burayı biliyorum aslında. Burası bir Madagaskar. Antananarivo, Antananarivo'da. Nasıl okunuyor? Antananarivo'da. Şura, şuradaki tepelik bölgesi. Böyle Çin Çin gibi bir yer galiba.
Evet, buralar olabilir. Mesela ben buraya bir tane tıklayacağım. Siz de görmüş olun bu şehri, Madagaskar'ın başkentini, Antananarivo'yu. Bakın görüyorsunuz, şehri batıdan görüyoruz. Şurada tam kuzey batımızda bir göl var. Kuzey batımızdaki göl de burada görüyorsunuz zaten. Antananarivo'da. Tam olarak neredeymişiz? Tam olarak tıkladığım yerdeymişiz. Bu tarz videolar seviyorsanız abone olun, videoları beğenin, yorum yapın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bubbles, freak off and get off my property. You want? You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and um, I think Lucy was about eighteen or something.